Witcher düzeni kıtada işlerken düzene aykırı hamlelerde ufak ufak gelmeye başlamıştı. Bu hamlelerin ilki Arnaghad adındaki Witcher'dan gelmişti. Her şeyin olağan seyrinde olduğu bir gün Witcher düsturuna tabi Rhys adındaki Witcher canavar kontratını almış, işin başına koyulmuştu. Fakat peşinde aynı kontrata dahil olmak isteyen, hatta Witcher Rhys'in elinden alıp kendisi yapmak isteyen bir Witcher vardı. Bu Witcher tabii ki Arnaghad'tı ve kendisinden önce gelip göz koyduğu kontratı alan arkadaşına bilenmişti. Rhys'in peşine düştü. Kontrat belki de tek başına yapılamayacak zorluktaydı ama destek olmak, Çor'a karşı birlikte dövüşmek yerine arnaghad Rhys'e saldırdı ve Witcher da omzundan beline kadar koca bir yarık açtı. Birkaç darbe daha gelecekti ama düşmanları Çor başlarında bitmiş, Arnaghad'ın dikkatini çekmiş ve fırsattan istifade eden Rhys ormanın derinliklerine kaçmayı başarabilmişti. Şans yaralı Witcher'ın yanındaydı. Kısa süre sonra başka bir Witcher grubuyla karşılaştı ki o dönemlerde Witcher'ların sayısı epey fazlaydı ve onlar tarafından yoldaşlığın kalesine Morgraig'e götürüldü. Rhys iyileşmişti ama Witcher'ların arasında artık düşmanlık tohumları filizlenmeye başlamıştı. Kaledeki Witcher'lar avdan geri dönen ihanetkar Witcher Arnaghad'ı cezalandırmak istiyordu. Arnaghad da bunun bilincindeydi ve çevresinde toplanan arkadaşlarıyla birlikte birlikteliğin kalesine saldırdı. Düstur'u içten ele geçirmeye çalışmış fakat onlarca Witcher'a karşı giriştiği bu eylemde başarısız olmuştu. Derhal dışlandılar ve Witcher birlikteliğinden kovuldular. Artık onlar bir okula, bir kaleye, bir kardeşliğe bağlı Witcher'lar değillerdi. Günler birbirini sürdü ve yolunu kaybetmiş bu Witcher'lar Amel Dağları'nın eteklerine doğru uzun bir yolculuğa çıktılar. Dağın kalbinde Haern Caduch adıyla nam salmış Ayı Kalesi'ne yerleştiler. Kale öyle soğuk, öyle acımasızdı ki yıllar içinde burada yaşayanların sahiden de inanılmaz güçlü bir bünyeye sahip olması gerektiği anlaşılmış, efsaneleşmişti. Ayı Okulu Witcher'ları ciddi anlamda dayanıklılardı. Yıllar içinde saldırılarla kale sıkıntı çekecek olsa da bir müddet Ayı Okulu Witcher'larını koruyacaktı. Ayı Okulu Witcher'ları kıtanın bu kesimindeki dağlarda ikamet etmeye başlayınca insanlardan çok nom ve cüceleri görmeye başladılar. Cüceler ve nomlar da aynı kendileri gibi dışlanmış, bir köşeye itilmişti. Tabii onlar ihanet etmemişti ama kıtanın ırkçılığı her daim işlemesini biliyordu. İhanet ve nefret çağı altın tohumlarını ekmeye devam etti ve yeni bir ihanet kapıda beliriverdi. İhanetin adı Ivor adında bir Witcher'dı ve lakap olarak Evil Eye'ı kullanıyordu. Bu Witcher öte diyarlardan görüler elde edebiliyordu ve en büyük görüsü de tabii ki vahşi avla alakalıydı. Witcher birlikteliğinden kopup Ayı Okulu Witcher'larıyla hareket ederken de aklında her daim bu vardı. Ayı Okulu Witcher'larını kendi vizyonuna uygun görmüştü ama Haern Caduch Kalesi'ne yerleştikten sonra Arnaghad'la ne kadar Konuşursa konuşsun vahşi avı araştıracaklarına dair hiçbir kabul alamamış ve nihayetinde kendi yoluna gitmeye karar vermişti. Bu karar Arnaghad'ın Witcher'ların sadece canavar avlaması gerektiğini söylemesinden sonra derinleşti ve Ivor Ayı Okulu'nu ele geçirmek için ekibini toplamaya başladı. Ekip toplandığında saldırı gerçekleşti. Arnaghad fena halde yaralanmıştı, neredeyse ölecek hale gelmişti. Ama Ivor'ın dostları Ayı Okulu'nu ele geçirememişti. Artık Ivor Evileye için tek bir seçenek vardı. O da bu gruptan ayrılıp kendi okulunu kurmaktı. Engerek Okulu da işte böyle kurulmuştu. Bir sonraki videomuzda Engerek Okulu hakkında olacak ki Engerek Okulu'na da ihanet edenlerin olduğunu, onların da Mantikor Okulu'nu kurduğunu belirtmekte fayda var. Witcher dünyası bu. İhanet eden edene. Ayı Okulu Witcher'ları Amel Dağları'nın eteklerinden başladıkları yolculuklarına çoğu zaman Skellige'de devam ediyorlardı. Kendilerine has adalıları Ayı Okulu Witcher'larına benzetiyor, daha rahat anlaşabildiklerini düşünüyor, böylece adadaki kontratların peşinden koşmaktan haz alıyorlardı. Her ne kadar Skellige'de hoş görülseler de bazı insanlar Ayı Okulu Witcher'ları için akraba katili lakabını yakıştırıyor, bu konuda hayli ileri gidebiliyorlardı. Ve her şeyin bir sonunun olduğu gibi Ayı Okulu'nun da sonu geldi. İnsanlar savaşlarla kırılmış, canavarların da sayısı hayli azalmıştı. Yakınlarında duran Witcher'lardan da pek haz etmiyorlardı. Nihayet Hern Kaduh'a saldırma planları yapıldı ve kale insanların akınına uğradı. Tabi işler beklenildiği gibi gitmedi. Ayı Okulu Witcher'ları saldırıyı önceden anlamış, kaleyi de çoktan terk etmişti. Zaten öyle çok büyük bir birliktelik hissiyatları yoktu ve yollarına tek başlarına devam edeceklerdi. Kale terk edilmiş vaziyette uzun yıllar bekledi. Bazen Ayı Okulu'ndan Witcher'ların kaleye geldiği, bir süre burada yaşadığı da halk arasında söylenti olarak yayıldı ama kimse gerçeği bilmiyordu. Ayı Okulu Witcher'ların eğitimi diğer okulların eğitimine benziyordu. Yine kıtadan bir ufaklık bulunuyor, kaleye getiriliyor, ardından ot sınavına tabi tutuluyor ve bu sınavdan başarılı çıkarlarsa kılıç eğitimi ve beden terbiyesi veriliyordu. Bütün bu testlerden başarıyla çıkan öğrenci final sınavına hak kazanıyordu ki en zor sınavlardan biri de buydu. Buz gibi Amel Dağları'na bırakılan Witcher adayı daha zulalanmış özel bir taşı geri getirmek zorundaydı. Genç Witcher bu taşı dağ boyunca arıyor, tarıyor, bulup da getirirse kaleyi terk etmeye, kontratlar almaya hak kazanıyordu. Çoğu öğrenci bu zorlu sınavda önlerine çıkan yaratıklara yem oluyor, hatta bazıları eksilere inen sıcaklıklarla yüzleşemiyor ve Amel Dağları'nın eteklerinde donarak hayata gözlerini yumuyordu. Okulda yetişen Witcher'lar genelde bireysel olmaları konusunda eğitiliyorlardı. Bu eğitimi veren ve fikrin arkasında duran tabii ki Arnaghad'tı. Ona göre Witcher'lar sadece ama sadece işlerine odaklanmalıydılar ve bu uğurda karşılarına ne çıkarsa çıksın alaşağı etmeliydiler. Bu fikir okul içindeki diğer yetişkin Witcher'lar için de geçerliydi. Eğer okuldan biri kendisine yüce bir hedef görüyorsa bunun peşinden gitmeliydi ki Ivor örneği de bu fikri pekiştiren örneklerden biriydi.
İşin garip yanı Ayı Okulu'nda yetişen Witcher'lar kaleden ayrılana kadar o kadar fazla yan yana kalıyorlardı ki kardeşlik bağları nasıl oluşmuyordu anlamak epey zor geliyor. Malum kale çok soğuk oluyor, Witcher adayları da birbirlerine sokuluyor, yan yana yatıyorlar, hep birlikte hareket ediyorlardı ama kaleden ayrıldıkları anda işler değişiyordu. Çok kere Ayı Okulu Witcher'larının aynı kontrat için birbirlerine kılıç çektiği görülmüştü. Ayı gibi kalıplarıyla meşhur iki Witcher'ın dövüşe tutuştuğunu düşününce insanın ufaktan izleyesi de gelmiyor değil hani. Okula mensup Witcher'lar dayanıklı yapılarına ithafen iyi işlenmiş zırhlar giymeyi tercih ediyorlardı. Tek başlarına bir ordu gibi hareket ediyorlardı ve bunun için ekipmanlarının yanına arbaleti de eklemişlerdi. Bu Witcher'ların pek de kullandığı bir alet değildi. Hatta bir keresinde hiçbir Witcher eğitiminde yer almayan kalkanı kullanan ayı okulu dahi çıkmış, nihayetinde bir dövüş sırasında kalkan tutan kolunu kaybedince bir daha da kalkana bulaşmamışlardı. Kıtanın dört bir yanına seyahat etmiş ayı okulu Witcher'larından bazıları epey nam da salmıştı. Bunlar Gert, Ivo of Belhaven, Junod of Belhaven ve Dilingenli Warren'di. Tabii ki hepsinin hikayesi kendi açısından iyi ama Dilingenli Warren'in eşsiz bir hikayesinin olduğunu belirtmek lazım. İleride tabii ki bunun da videosunu yaparız ama bu ayı okulu Witcher'ının vaktiyle bir kolunun koptuğu, kopan kolununsa büyücüler ve şifacılar tarafından protez bir kolla değiştirildiği söylenir. Witcher'ın protez kola kavuşana kadar yaşadığı şeylerse sahiden trajiktir. En meşhur ayı okulu Witcher'ı Arnaghad'tır ama videoda zaten onun bahsini yeterince ettiğimizden ayı okulu hakkındaki videomuzun da ufaktan kapanışına geçebiliriz. Evet efendim, topluca Witcher okullarını anlatmıştım ama yeterince detaya yer verememiştik. 15 dakikada tüm Witcher okullarının üzerinden geçmekle bunları derince incelemek arasında dağlar kadar fark var diye düşünüyorum. Bence güzel video oldu. En azından ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Neyse, hadi Ayı Okulu Witcher gibi gidelim bu diyarlardan. Bana bu videoları yapmama fırsat tanıyan katıl üyelerim ve her daim izleyen dostlarıma teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.